Çok değerli protokol, kıymetli katılımcılar, değerli hazırun. Sizlere en kalbi duygularla selamlıyorum. Vuslatının 750. sene devriyesinde Hazreti Mevlana'yı rahmetle anıyoruz. 7 asır önce Anadolu topraklarına gelerek gönülleri buluşturan, kalpleri sevgi, şefkat hamuruyla yoğuran ilmi ve öğütleriyle birliği, beraberliği, kardeşliği yeşerten Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri minnet duygularımızı bugün bir kez daha ifade etmek üzere bir aradayız. Sözlerin başında öncelikle bu Mevlana gecesini, Şeb-i Arus'u düzenleyen belediyemize, bu samimi atmosferi yaşamamıza vesile olan Mevlana Tasavvuf Kültür Sema Derneğimize, Sema ve Musiki topluluğumuza, özellikle de siz değerli Mevlana dostlarına teşekkür ediyorum. Çok kıymetli misafirler, bilindiği üzere Mevlana 7 asır önce Anadolu topraklarına gelerek ilimle, irfanla, hikmetle yoğurduğu mesnevisiyle millet olma şuurunu yerleştirmiş, Anadolu'yu bu aziz değerlerle yaşatmıştır. Bu topraklardaki kardeşlik, sevgi ve şefkatin kurulmasında, bu medeniyetin inşa edilmesinde ve bugünlere gelmesinde şüphesiz ki Mevlana'nın eserlerinin payı büyüktür. Mevlana'nın hikmetli sözleri, irfanla yoğrulmuş öğütleri, fitneyi, fesadı, hasedi silip atmış, adeta kardeşlik iklimini kurmuştur. Kuşkusuz bizlere bugünlere bu gönül erlerinin ektiği sevgi tohumları birlik ve beraberlik aşkı getirmiştir. Köklerimiz sağlam ve temellerimiz kavi, ruhlarımız tektir. Bizler bu topraklara köklerimizle bağlıyız. Hz. Mevlana'nın Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerden aldığı ilhamla çağları aşan mesajları da gönüllere ihda etmeye devam etmektedir. Değerli Hazirun, artık günümüzde barışın yerini savaşlar, dostlar, dostluk meclislerini kavgalar, öfkeler oluşturmaktadır. Ne yazık ki bugün Filistin'de bir insanlık zulmü yaşanmakta. Gazze'de 7 Ekim'den bu yana çoluk, çocuk, kadın, yaşlı, hasta ve engelli birçok sivil katledilmektedir. Savaşların fikri ve kültürel ayrılıkların dini temele dayalı farklı bakış açılarının kıskacında günden güne kendini yabancılaşan birçok insani değeri yok ederek kaos ve kargaşanın ortasında kendini bulan günümüz insanı şüphesiz Hazreti Mevlana'nın çağrısına kulak vermek zorundadır. Sözlerimi hoşgörü ve barışın evrensel sembolü Mevlana Celaleddin Rumi'nin şu güzel mısralarıyla son vermek istiyorum. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol, tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol, hoşgörülükte deniz gibi ol, ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Hepinize saygıyla selamlıyorum.